Koroner bypass ameliyatlarımızı artık kapalı yöntemle yapıyoruz. Bunun birçok avantajı var. Hastalar daha çabuk taburcu oluyor hastaneden. Normal sosyal hayatlarına çok kısa sürede dönüyor. İyileşme süreci ve enfeksiyon riski çok çok daha azalmış oluyor. Biz de geçen hafta Afyon Devlet Hastanesi'nde aynı gün içinde iki hastamıza kapalı bypass ameliyatı yaptık. Bugün de her ikisini 5. günlerinde taburcu ediyoruz. Ve kendileriyle böyle kısaca yaşadıkları süreci ve iyileşme hızlarını, hareket kapasitelerini konuşmak istedik. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün taburcu ediyoruz sizi.
Çok güzel. Yani olduğum ameliyattan memnunum. Yani hal ve hareketlerimde hiçbir değişiklik olmadı, Allah'a şükürler olsun. 5 günde de çıkıyoruz işte, şükür.
Kendiniz oturduğunuz yerden kalkabiliyorsunuz, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz, araba kullanabiliyorsunuz.
Çok rahat bir şekilde. Çok rahat. Her şeyimiz.
Öyle değil mi?
Evet.
İnşallah arabanıza gideceksiniz evinize bugün.
İnşallah evet.
İnşallah.
Evet.
Sizin nasıl süreciniz?
Hocam Allah razı olsun. Ben Halil Sayın.
Evet, evet.
Biz de bir sürecimiz vardı. Sağ olsun hocamla tanışmak nasip oldu. Hocamdan Allah bir kere razı olsun. Bizi bu şeyden kurtardı. 5 gün içinde her türlü hareketimi rahat rahat yapabiliyorum. Eğer sıkıntısı olanlar varsa Ercüment hocama müracaat etsin.
Kol hareketleri falan çok rahat
Çok
Yani rahatsız, o konuda
değil mi?
rahat, çok.
Göğüste hiç ağrı yok.
hiçbir şey, yani hiçbir şeyimiz yok Allah'a
Hiçbir
Evet, evet,
şükür.
şeyim yok valla.
kalkabiliyor.
Yani eğer bu durumda sıkıntısı olan varsa Ercüment hocama müracaat etsin.
Evet.
Allah razı olsun diyelim.
Evet. Biz de Afyon Devlet Hastanesi olarak ikinci kalp cerrahisi görüşü ya da kapalı bypass ameliyatı düşünen ve ihtiyacı olan tüm hastalarımızı Devlet Hastanesi'nde bekliyoruz.